Dinlemeye ve eşlik etmeye ne dersiniz? Sevgili hocam Nuray Güven'i Yangın Olur Biz Yangına Gideriz ile mikrofona çağırıyorum söylemek üzere.
Evet, sayın eğitimci hocamız alkış yok.
Yangın olur biz yangına gideriz. Yangın olur biz yangına gideriz. Düz ovada keklik gibi sekeriz. Düz ovada keklik gibi sekeriz. Yokuşlarda şahin gibi uçarız. Yokuşlarda şahin gibi uçarız. Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var. Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var. Beyoğlu'ndan çıktı sandık selamı. Beyoğlu'ndan çıktı sandık selamı. Galata'ya vardık koptu kıyamet. Galata'ya vardık koptu Kıyamet. Hurşitli sandık sana emanet. Hurşitli sandık sana emanet. Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Sandıklar içinde çok şanımız var. Hasretine yalvarmamız var. Sandık sandıklar içinde şanımız var. Hasretine yalvarmamız var. Sandık sandıklar içinde şanımız var. Hasretine yalvarmamız var.
Zeki Aslan Başkanımızı acaba mikrofona çağırsak, bu akşamla ilgili, faaliyetlerimizle ilgili bize kısa bir konuşma yapsa kendisi.
Efendim Zeki Bey, derneğimizin başkanıdır kendisi. Sağ olsun. <laughs> Konserde, bütün konserlerde çok büyük katkısı var. Canı gönülden şükranlarımızı sunuyoruz. Hiçbir zaman bizi kırmadılar, esirgemediler. Huzurunuzda tekrar teşekkürler ediyoruz. Sağ olun. Buyurun efendim, söz sizde.
Sayın misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Derneğimizin geleneksel olarak yaptığı halk müzik korosu çalışması, hocamız ve saz arkadaşları ve solist arkadaşlarımız gayet güzel, gayet güzel de bir çalışmalar oluyor. Sizler de bugününüzü bize ayırdığınız için ayrıca hepinize teşekkür ediyorum. Derneğimiz bir sürü diğer konularda da faaliyetleri var. Elbise dağıtımı yapıyoruz dar gelirli insanlara, kapak toplama kampanyası yapıyoruz ve müzikle ve bir iki tane seminerler, konulu seminerler çalışması yapıyoruz. Yeniden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hocama da teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi ki varsınız. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Siz de iyi ki varsınız başkanım. Biz teşekkür ederiz.
Çok değerli, özür dilerim. Haddime düşmeyerek bir söz alabilir miyim?
Şimdi grubumuzun neşe kaynağı var. <laughs> Pardon. Bu neşe kaynağımızı mikrofona çağırmak istiyorum ben.
Ben bir kelime kullanacağım, tekrar çağırın.
Tabii, tabii.
Şimdi Kartal Belediyesi sağ olsun kadro açarsa arkadaşımızı kadro olarak, temizlik işçisi olarak alacağız kendisini. Çöpçüler parçası. Geliyor efendim. Buyurun efendim sizde. Sizde lütfen.
Cihangir Candeler, buyurun mikrofona efendim.